Merhaba arkadaşlar. Bugün eşkal tanımı ve açıklaması konusundan biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eşkal nedir? Yani eşkal kişilerin gözle görülebilen belirgin özellikleriyle birlikte ana ayırt edici özellikleri olan, yani bunlar neler? Alın, kaş, göz, burun, ağız, kulak. Yani ben bunları söylerken zaten ekranda e, bir portre gelecek. Oradan da e, eşkalde ayırt edici özellikleri de arkadaşlar burada göreceksiniz. Ne dedik arkadaşlar? Göz, burun, ağız, kulak, yanak, çene, yüz çizgileri ve yüz şekli. Ve bunların arkadaşlar kombinasyonlarından oluşan resimdir dedik arkadaşlar. Eşkal kişinin belirgin özellikleri tarif edilerek yapılan resimdir arkadaşlar. Yani e, olaya karışan kişinin tanık tarafından ayırt edici özellikleriyle ifade edilmesidir. Yani eşkal arkadaşlar kişinin boy, vücut ve renk gibi fiziki özelliklerinin tanımlanmasıdır. Eşkal mağdur, tanık veya görevli tarafından yapılan tanımlamaya göre çizilen robot resimdir dedik arkadaşlar. Ve insanların değişmeyen özellikleri arkadaşlar çok uzun ve kısa boy, belirgin sakatlıklar, fiziksel yapı, kekemelik, peltek ve yavaş konuşma, sağırlık, dilsizlik, ameliyat izleri, ten rengi, yanak izleri arkadaşlar ve gözlerde şaşıklık gibi e, özelliklerdir ki bunu çoğaltabilirsiniz. Yani insanların değişmeyen özelliklerini saydık arkadaşlar. Yani bunlar fiziksel yapısı olarak dedik ya, yani kekemelik değişmeyecek bir şey olabilir. Ve yavaş konuşma, sağırlık, dilsizlik, bunlar değişmeyen özellikler arkadaşlar eşkal tarif ederken. Ve eşkal tarifinde arkadaşlar belirtilecek özellikler nelerdir arkadaşlar? Cinsiyet, vücut yapısı, yani yüz yapısı arkadaşlar, kafa yapısı, alın, kaş, burun, ağız, çene, dudaklar ve kulaklar arkadaşlar, eller, boy, kilo, göz rengi, saç rengi, ten rengi arkadaşlar bunları saydıklarımız eşkal tarifinde özellikle belirtilecek olan özellikler bunlar arkadaşlar. Yani çizerken e, ne dedik ne dedik arkadaşlar? Ten rengi, kekemelik, sakatlık, topallık, saç kesimi, yüzde ve vücutta leke, ben veya çil gibi izler. Bu saydığımız özellikler arkadaşlar eşkal tanımı nasıl yapılır arkadaşlar? Biraz bundan bahsettik. Ee, özellikle projelerde veya karşılaştığınız bir olayda özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın eşkal tarifinde arkadaşlar bunlara dikkat etmeleri gerekir dedik arkadaşlar. Bir dahaki konumuza görüşmek üzere. Esen kalın.